Yalnız şu Ankara niye seçildi de bir hususu da belirteyim. 20. Kol Ordu'nun kumandanı Ali Fuat Cevesoy Ankara'da ve Ankara'da küçük bir İngiliz birliği var. Hatta Mustafa Kemal Paşa Ankara'ya ilk geldiğinde bu İngiliz birliği de Mustafa Kemal Paşa'yı selamlamıştır da. Geldi ya Sivas'tan. Şimdi bu son zamanlarda Atatürk'e yönelik olarak işte İngilizler destekledi, Aslı İngilizler adamıydı falan filan gibi bir yapıştırma bir... <laughs> diyorlar ki Atatürk İngilizler anlaşmıştı o yüzden bunu yaptılar Atatürk İngilizlerle beraber hareket etti Çünkü İngilizler Osmanlı'yı yıkmak istiyorlardı işte Burcu Atatürk'ü kullandılar falan filan i̇şte Az önce sizin lafınıza Ankara'daki İngiliz Birliği lafı geçince diyorlar ki hoca da bunu mu iman ediyor? Hayır hayır canım. belli yerlerde şey var e, İngilizler, İngilizler var. var Bunlar zaten daha, bakın savaş yok şunu anlamıyorlar bir savaş yok Türkiye ile İngiltere arasında. Aslında. Bir barış var. Barış uygulamayan bir komutanlar silsilesi. Bunlar Asi olabilir çünkü Sadrazam şey yapmıştı. O yüzden meşruiyet oradan kaynak. Sadrazam ve saray barışı uygulamaya. Yahut tabii ki. Teşne, Teşne. ama. Ya, Kurtuluş Savaşı demiz aslında Ankara Yunanistan'a karşı vermiştir. İngiltere karşı diplomatik olarak vermiştir. Fransa ve İtalya, özellikle İtalya hemen çekilmiş. Rusya desteklemiş. İtalya bir süre sonra silahlı olarak çekilmiş. Fransa'da bakınca Hatta şey Beyrut'tan o komiser, yüksek komiser George Pico geliyor. Bu Sykes Pico'nun şeyi e, görüşüyorlar falan. Sonra bu yön var. Onlar yani Atatürk'le dost oluyorlar neredeyse. Fransa'da bir yerde sonra desteklemiştir. Dolayısıyla ajan olacak olsa da İngilizlerin ajanı olmasına gerek yok. Osmanlı İmparatorluğu zaten yıkılmıştı. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkıldığını kabul etmek istemeyen de padişaha laf söyletmemek istiyor ama yıkan da padişah değil. terakkiydi zaten.